Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Saat olmuş bir. Yeliz açılışı günaydın diye yapıyor. Saat tam bir vallahi kızlar bakın. Ay kolum kırılacak <laughs> çevireceğim diye. Ay saat bir. Misafir hazırlığı, misafir temizliği, gün, misafir ağırlaması derken çok yorulmuşum kızlar. Gerçekten o kadar çok yorulmuşum ki abartmıyorum. Bugün çok güzel uyudum. Ee, çok güzel uyudum. on bire kadar uyudum. <laughs> Aysun'cumla konuştum iki kere. Telefon yanımda oluyor ya benim. Telefon çaldı, açtım. Uykulu uykulu. Kız uyuyor musun? Kapatayım mı dedi. Yok Aysun kapatma, kalkacağım şimdi dedim. Sonra kapattık gerçi biz. Kapattık evet. Ee, yok yine de kapattı o. Kapattık, ben yine uyumuşum arkadaşlar. Bir güzel uyumuşum. Sonra tekrar aradı. Kız hala mı uyuyorsun diye. Tamam bu sefer kalkıyorum Aysun'cum dedim. Kalktım öyle bir e, kendime geldim yani onunla da konuşunca. Ay çok yorulmuşum. Gerçekten çok yorulmuşum arkadaşlar. Yani yaş alıyoruz, yaşlanıyoruz ondan dolayı mı? Yoksa yapmamız gereken çok fazla şey olduğundan dolayı mı? Yoksa pandemide köreldiğimizden dolayı mı? Yani böyle misafir ağırlamayı unuttuğumuzdan dolayı mı? Herkes kendi halinde yaşamaya başladı çünkü arkadaşlar. Önceden ne oluyordu? Hani gelenimiz gidenimiz oluyordu, biz gidiyorduk. Hep böyle planlı programlı gibi yani bir koşturmacı oluyordu. Şimdi hani pandemide hep evin içinde kalınca rahat rahata alıştık. Yani insanoğlu rahata alışmaya çok meyilli biliyorsunuz. Neyse kalktım, çayımı demledim arkadaşlar. Şöyle bir videonun açılışını yapayım dedim. Cansucuğum sabahtan baktım, e, anne sabahtan gitmeyeceğim dedi. Sonrasında öğleden sonra giderim belki dedi ama öğleden sonra da gitmedi. Ağzı falan akmış hep böyle yastık. Dün de nevresimi değiştirmiştim biliyorsunuz. Yastık falan böyle renkli bir su olmuş. Ağzı falan akmış böyle diş çekiminden dolayı. Gitmeyeceğim anne dedi. Tamam yavrum dedim ben de. Cansucuğum da evde. Şimdi anne kız güzel bir kahvaltı yaparız arkadaşlar. Dün biz dışarıdayken yağmur başlayınca Caner'i aradım ben. Oğlum dedim nevresimler asılıydı balkonda, toplar mısın dedim. Toplamış, e, sepete koymuş ama dün akşam buraya koltukların üzerine atsam çok iyi olacaktı ama çok yorgundum arkadaşlar. Gerçekten yorgundum. Bir de bende şu var galiba, bilmiyorum hani siz de bunu fark ettiniz mi? Saat ne kadar geç olursa olsun hani böyle geçiştirmenin derdinde olmuyorum genelde yemeği. Hani böyle bir çorba bir makarna yapmanın derdine düşmüyorum. Aklıma ne düştüyse onu yapıyorum. Yani dün patlıcan dolması aklıma düşmüştü. Hani Cansucuğum da seviyor. Dişinden dolayı yiyemez diyordum ama yedi. E, dolapta da işte brokolim falan vardı, öyle karnabaharım falan vardı. Onları da hani değerlendireyim dedim. Düşünmüştüm, karar vermiştim. Şimdi kafama onu koydum. E, saat hani böyle geç de olsa e, illa hani kafama koyduğum yemeği yapacağım yani. Böyle iki üç çeşit yapacağım. Geçiştirmenin derdinde olmuyorum pek. Yani derdinde demeyeyim de Hani kolayına kaçmıyorum gibi oluyor. Nedense bilmiyorum. Aklımda o varsa onu yapıyorum. Bir de Ali Bey geç geleceğim dediği için öyle oldu. Yoksa belki de makarnaya dönebilirdim. Aslında aklımda şey vardı, böyle ıspanaklı, mantarlı, kremalı bir e, makarna vardı. O da vardı aklımda. Sonra Ali Bey geç geleceğim deyince dedim hemen şey yapayım, patlıcan dolması falan yapayım. Neyse, çok fazla uzamasın video arkadaşlar. Şimdi çayımı demlemiştim. Kızımla beraber güzel bir kahvaltı yapalım. Dün evi süpürdüm, silmesi kaldı, toz alması kaldı. Hmm, erken kalkmayınca işte. Bakalım gün içinde neler yapacağız arkadaşlar. Plan yapmak istemiyorum. Planlar değişiyor. Hatta Cansu'ya dedim ki kızım kendimizi dışarıya mı atsak? Bugün kendini nasıl hissediyorsun dedim. Nereye gideceğiz anne dedi. Hava da soğuk. Soğuk havalarda gezmeyi hiç sevmiyorum. Bakalım gün bize ne getirecek arkadaşlar. Neler göreceğiz. Hep beraber yaşayalım, görelim bakalım. Dediğim gibi plan yapmak istemiyorum. Haydi bismillah kalkalım. Önce bir karnımızı doyuralım Allah'ın izniyle diyeceğim ama <laughs> kalktığımızdan beri bir patlıcan dolması ben attım ağzıma. Cansucuğum da yemiş. E, etimek tatlısından da yedik. Atıştırdık yani arkadaşlar. Şu an aslında aç hissetmiyorum ama yine de çayımı içmem lazım. Dün çay da içmedim ben. Kahve de içmedim. Başım bir ağrıdı, bir ağrıdı. Neyse, hadi başlayalım güne. Gün bize güzellikler getirsin inşallah. Mutfağa geldim. Şöyle bir bardak çay doldurdum. İçtim arkadaşlar. Şimdi e, yıkamayı, yıkatmayı unuttuğum bulaşıklarımı hemen kaldırmam gerekiyor. Şöyle inanın yerlerine yerleştiriyorum. Diyorum ki bunlar niye bulanık bulanık? Bunlar niye bulanık bulanık? Meğersem çalıştırmamışım ya. Unutmuşum. Biraz da boşluk vardı arkadaşlar. O yüzden çalıştırmadım. Hani ee, bir şeyler daha eklerim yanına diye çalıştırmamıştım. Ama unutmuşum. Yani şu kadehler falan öyle lekeli görünüyordu ki bulanık bulanık. Oradan anladım zaten. Ben şurayı bir halledeyim arkadaşlar. Sonrasında bakalım neler yapacağız. Hızlıca halledeyim şurayı.
Dur oğlum dur lan.
Babası mı gelmiş üzümün? Babası mı gelmiş annem? Baba mı gelmiş oğlum? Bak bak atlatacak çocuk. Hoppa. <laughs> Hoş geldiniz Ali Beyciğim.
Hoş buldum.
Yeliz Hanım işi gücü bitirene kadar Ali Bey geldi arkadaşlar. Ama erken geldi.
Ay yatağı soğutmamış yine yatağı.
<laughs> Ne diyorsun Ali?
Ay yatağı soğumuş ne işi bu?
Daha yatağın soğumuş, ne işi gücü diyor arkadaşlar. Yatağı toplamadığım için öyle diyor. <laughs> Ha?
Ne erkeni diyor.
Ya yatağı toplamadığım için öyle diyor. Toplamış olsam öyle demeyecekti. Sen ne yaptın kocacığım, anlat bakalım. Teyze gene de, demek gene pozitif çıktı.
Ya. Evet, şimdi bizi götürecek.
Allah korusun canım, nereye götürecek teyze sizi?
Peşinde.
Cansucuğum da buraları süpürttürdü arkadaşlar. Böyle. Ney ne Ali, söyle bakayım.
Doğalgaz gelmiş.
Ne gelmiş? Kaç lira gelmiş?
Okuyabilsem resmini çekip büyüteceğim.
Bir sorsana bana, ay adamın, adamın gözü görmüyor arkadaşlar.
Gözüm, gör, gözüm görmüyor. altı yüz on dört.
Evet. altı yüz on dört T L'ye gelmiş arkadaşlar. İyi. Kaç lira düşmüş? yedi yüz yetmişti. altı yüz yirmi olsa.
doksan beş, doksan üç, doksan dört lira K D V'si var ya.
Nereye çalıştırıyorsun Cansu? Hesapla kocacığım. altı yüz on beş, yedi yüz yetmiş.
yüz elli lira düşmüş.
yüz elli lira düşmüş. Arkadaşlar şimdi e, <laughs> Ali Beyciğim gelince ben de çay demlemiştim ya biliyorsunuz.
Kahvaltı zamanı.
E, yumurta pişirdim kendime, böyle kaşarlı, sucuklu yumurta pişirdim.
Çakal.
Niye çalkalıyorsun?
Bunlar çabuk soğutuyor çayı.
Ha. Sonra Ali Bey için de geçen gün almış, almıştı ya arkadaşlar böyle tulum peyniri falan. Tulum peyniri çıkardım. Aslında ben yiyecektim. Alişim geliyorum ben deyince taze ekmekle beraber yumurta yerim değil mi? Demlik koydum hocacığım.
İzmir tulumuymuş. Al bunu da dök.
Ha. O karıştı. Sonrasında taze ekmekle yerim diye birazcık bekledim. Çok demlik koymam. İşte sen otur gel ye dedi.
Sallama değil mi bu?
Ben çayları doldururum dedi. Çatalları alayım ben de. Sallama değil. Demlik poşeti.
Sallama, sallama. İşte o.
Demlik poşeti kocacığım.
O işte tamam o.
Sallama denmiyor ki ona.
Bunun demlisi şey olmuyor, acı olmuyor bu.
Ha, tamam. Arkadaşlar <laughs> bir telaş sanki niyeyse e, ben de böyle bir toparlayamıyorum gibi oldu. E, hani yemiyordu?
Sana vereceğim.
Ha, bana mı vereceksin? <laughs> Ben yerim kocacığım, sağ ol. Şey, e, dediğim gibi.
Kadınlar günü ya, vereyim dedim yani.
Evet, Kadınlar Günü ve sen elin boş geldin.
<laughs> Kadınlar gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Eli boş gel. Cansucuğum.
Aa, babam bizi gezmeye mi götürecekmiş?
Nasıl boş gelmiş? Süt getirdim.
Kadınlar Günü hani bana yumurta yemeyeceğim yemeyeceğim dedi. Alırken hani yemeyecektin dedim. Sana sana vereceğim Kadınlar Günü ya dedi. Eli boş geldi bugün.
Demek ki bizi dışarı...
Nasıl boş? Patates aldım.
Hayır hayır.
Süt aldım.
Demek ki bizi dışarı çıkartacak.
Ha, tabii canım, tabii tabii.
Evet Ali, bugün bir çıksak mı?
Tabii tabii, çıkın çıkın.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Kadınlar Günü diye. E, sevgililer Günü'nü es geçmedin de Kadınlar Günü'nü nasıl es geçtin?
Erkekler günü neredeyiz?
Babalar günü var.
Evet.
Babalar günü, anneler günü de var ama.
Polis günü de var.
Anneler günü de var ama.
Polis haftası var evet.
Polis günü de var.
Ama
Polis haftası da var.
Ev hanımları günü yok.
şey yok ama. Erkekler günü diye bir gün yok.
Babalar günü var. Polis günü var. Tamam işte.
Kızım anneler günü var ama.
Doğum doğum günün de var.
Ama babalar gününün karşılığı var.
Tamam işte.
Erkekler günü diye bir gün yok.
Kocacığım, kadınların emeği daha fazla.
Ben bilmem.
Al kızım al.
Sen yok ben yemeyeceğim.
Günün kutlu olsun ha.
Yok ben yemeyeceğim sağ ol. Bu ne?
Yani şu hayatta kadınların emeği bence tamam, erkeklerin hakkını...
Tartışılmaz. Ona bir şey diyemem.
Erkeklerin hakkını yememek lazım. Tamam.
Yiyin yiyin.
<laughs> Yemeyelim, yemeyelim. Yani ömürlerinde bir askere gitmişler.
Yiyin yiyin.
Bir de sabah kalkıyorlar, akşama kadar işte çalışıyorlar. Söyledikleri tek şey bu. Tamam, hakları ödenmez. E, işlerine
Neyse
Ödemeyin o zaman.
göre, işlerine göre, yaptıkları mesleğe göre gerçekten emekleri değişiyor çok çok fazla.
canım çekti ya, ver bari bana.
Hah. Ha. Bizde böyle arkadaşlar. Ali Beyciğim çocuklara böyle eliyle yedirmeyi çok sever.
Tamam. Gününüz kutlu olsun.
Bir dakika.
Ondan sonra e, ama kadının
Efendi erkeği yendi.
kadının hani gücünü, ya gücünü demeyeyim de yorgunluğunu çok fazla da görmüyorlar bence. Çünkü görüyorsunuz yani hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Bizim mesaimiz hiç bitmiyor arkadaşlar. Ben Ali'ye diyorum ki <laughs> Ali'ye diyorum ki benim senelik iznim ne zaman Ali diyorum.
Yapmayın öyle ya. Öyle yapmayın ya.
Hani senelik iznim şu zaman Yeliz alıyorum, hani şu zaman, şu zamanda alacağım falan dediği zaman diyorum benim senelik iznim ne zaman? Benim mesaim hiç bitmiyor.
Vay anasını ya.
Öyle öyle. Her gün aynı şey.
Ya böyle.
Her gün kısır bir döngünün içinde kadın.
Hmm. Tabii tabii tabii. Böyle birilerinin bir araya gelin erkeklere hücum.
Nasıl yani? Ne?
Saldırın.
Saldırmak değil ki bu.
Hmm. Yazık be erkeklere.
Saldırmak değil. <laughs> Bence saldırmak değil. Bence gerçekler. Çünkü kadın sabah bir kalkıyor.
Hı.
Kahvaltıyla başlıyor. Evin temizliği, düzeni, yemeği, ekmeği kadınlar.
Sen değil değil mi?
Ben yap ama bak ben yapmıyor muyum? Aşk olsun.
Yani sabah kalkıyor falan dedim de.
Ha.
Sabah ben gittim.
Arkadaşlar bir de şöyle. Geçen de ne dedi biliyor musunuz Ali? Siz izliyorsunuz. Bakın videolarımı siz izliyorsunuz. Siz şahitsiniz. Geçen de dedi ki on günde bir kahvaltı hazırlıyorsun dedi bana.
Aslında çok konuşma sen ya.
<laughs> Ne yapıyorsun sanki dedi. on günde bir kahvaltı hazırlıyorsun dedi bana. Ağzımda, ağzıma da yemeğe tıktı konuşmayayım diye ama. <laughs>
On değilse bir haftada değil.
Şahitler.
Hı, şahitler.
Evet. Sabahın altısında kalkıp börek yapıyorum, krep yapıyorum, gözleme yapıyorum.
Ne zaman yaptın en son?
En son ne zaman mı yaptım?
<laughs>
Tamam, Elif buradayken yapmadım mı?
Ne zaman dedik burada?
Ya hatırlamıyorum Ali, çeteresini tutmuyorum ama ama benim yorgunluğumu da görmüyorsun.
İşte. Bir hafta oldu. Yani.
Görmüyorsun. Yani yemeğim en azından çorba yapıp bırakıyorum arkadaşlar. Yani çorba oluyor, sabahleyin çorba içiyorlar. Bilmiyorum yani kadının gerçekten bence dünya kadınlar, dünyayı kadınlar çeviriyor. <laughs>
Ha, o doğru, o doğru. O doğru bak.
Dünya.
Yanlışlıkla doğru söyledin, evet.
<laughs> Ay yanlışlıkla değil, Instagram'da da söyledim.
<laughs> Evet, evet.
Bence dünya kadınların emeğiyle dönüyor arkadaşlar.
Boşuna kadınlar günü demiyorlar işte.
Kadın olmasa bence hiçbir şey olmaz, hiçbir şey güzelleşmez. Ya annenden pay biç. Kadın, kadın, kadın her şeyi, her şeyi ortaya çıkaran kadın, her şeye emek veren, güzellik katan, katan kadın.
Niye babam da baba? Ne vereyim sana, ne vereyim buradan şimdi sana?
Verme daha bir şey. Ben şu arkadaşların karşısında yemeğe çekiniyorum. Elimde kaldı bak peynirim.
Öyle yani arkadaşlar, ben de o zaman dedim ki sen misin bunu söyleyen, kalkmayacağım o zaman dedim. Yani yapılanı, yapılanın görülmediği zaman da üzülüyorsunuz. Gerçekten hani e, takdir beklemiyorsun. Eline sağlık karıcığım dersin, emek veriyorsun dersin.
Hı.
Yeterli olur. Yaptığını da böyle sıfıra, yap, yapılanı da böyle sıfıra sıfıra indirdiğin zaman olmuyor işte.
Eline sağlık karıcığım. Yeterli oldu mu? Eline sağlık.
Kalkayım mı kalkmayayım mı arkadaşlar?
Afiyet olsun de ya.
Afiyet olsun kocacığım, afiyet olsun. Sabahları ben kalkayım mı kalkmayayım mı arkadaşlar?
Kimse sana kalkma demez Yeliz orada. Ben, yani o yönden ben, ben puan kazanırım bak orada puanı.
Hayır, senin senin söylediğine karşılık on günde bir on günde bir ne yapıyorsun?
Karşılık marşılık bilmem, ben kazanırım orada.
on günde bir kahvaltı hazırlıyorsun demesine karşılık ben kalkayım mı kalkmayayım mı arkadaşlar?
Herhalde kalkacaksın yani. Orada sana bir kişi oy vermez o. O açıklamanın peşine.
Vermez mi?
Yani. Senin bir kitlen varsa benim de bir erkeklik şeyim var yani, gururum var yani.
<laughs>
Yapma böyle.
Nasıl yani? Ne alaka?
Böyle sabahlar kalk, hazırla, ver sabah gönder.
Ha. Ha.
Sonra yat.
Yetiştiremediğimin farkındasın ama.
Neyi?
Az önce arkadaşlar bakın, az önce muz yedi, kabuğu getirdi, tezgaha bırakayım mı diyor bana. E o tezgahtan ben o kabuğu alacağım, çöpe götüreceğim. E direkt çöpe götür.
Ama orada yumurta kabuğu var.
Ya yumurtayı yeni pişirdim, onu ben hepsini toplarım.
Ben de kabuğu yeni yedim.
<laughs> Allah'ım her şeye bir lafı var bunların arkadaşlar.
Cebimden getirmedim muz kabuğunu yani.
Cansucuğum sen şahitsin dedi daha bana on günde bir kahvaltı hazırlıyorsun diye.
Evet.
Ben de ondan sonra kalkmamaya karar vermiştim.
Cansu benden yana ama.
Protesto ediyor anne.
Protesto ediyorum evet.
Ha, ben fark edemedim.
Ama şey sabahleyin kalk diyor bana, hazırla diyor. Yetişemiyorum diyorum.
Akşamdan hazırlanabilir belki.
Neye?
Ne bileyim.
Yani benim bu durumda bir kazanma ihtimalim yok ama gene de bir mücadele edeyim yani.
<laughs>
Yani teslim oldu demesinler.
Hmm. Haksızsın ama dik duruyorsun yani.
Yok, haklıyım ama kazanamam.
Hmm. <laughs> Cansucuğum babana çay koyar mısın?
Her haklı kazanamıyor Yeliz. Güçlü kazanıyor. Hak yerini buluyor ama işten geçiyor.
Hmm. Neyse. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Video çok uzadı. Koy bebişim şöyle.
Bu video muydu ya?
Evet.
Ya ben de öyle sohbet ediyor zannettim.
Arkadaşlarla sohbet ediyoruz işte.
Tamam da çekiyorum da yayınlayacağım yani.
Evet. Kitlem var dedin ya.
Kadınlar gününüz kutlu olsun. Sen kalkma karıcığım, her sabah yat. <laughs>
<laughs>
Gerek yok yayınlamaya.
E bu biz nereye götürüyorsun?
Bak kaybedeceğinin farkında olduğu için yayınlamaya gerek yok diyor.
Dedim ya zaten ben kaybederim dedim ya, haklıysan da kaybederim.
Peki nereye götürüyorsun bizi?
Salona.
Buraya kendimiz de gidebiliriz.
Hı?
Buraya kendimiz de gideriz.
Hakikaten erken geldin. Yorgun da değilsin.
Hadi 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 kahvaltı kahvaltı.
Nereye gitmek istiyordun sen Cansu?
Şöyle gidip yatacağım.
Yatak odasına mı? Ay yatak odasına.
Yatacak mı?
Arkadaşlar dün yatak odası baktım ben arkadaşlar. Belli onadan yatak odası baktım. Yumurtam soğudu. Neyse. Biz şu karnımızı bir doyuralım atışa atışa. <laughs> Sonrasında bakalım neler yapacağız.
Atıştıra atıştıra.
Evet Ali Beyciğim.
Evet, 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 evet.
Gel gel gel. <laughs> Ne yapıyoruz?
Gülüyoruz.
<laughs> Neden?
<laughs> Çünkü yemekten kurtulduk.
Evet. Kurt, kim kurtuldu? Sen.
Birlikte kurtulduk diyelim.
Birlikte kurtulduk diyelim. Vallahi arkadaşlar saatlerdir salonda oturuyoruz. Kahvaltıdan sonra ne yaptık? Ali Bey gitti, duşunu aldı, yattı, uyudu.
Uyudu, evet, televizyon izledi.
Sonra uyandı, televizyon izledi. Ben ne yaptım? Mutfakta video ayarladım falan filan.
Derken acıktığımızı hissettik.
Derken acıktık. Yemeğe mi gitsek dedik. Sonra
Baktık ki zaman ilerlemiş.
<laughs> sonra <laughs> ne yiyeceğiz falan filan deyince hadi bugün kadınlar günü dışarıda mı yesek falan filan derken bir gitmeye niyetlendik.
Lehime ilerlemiş. Yani
Sonra Caner ödev yapıyordu falan. Sonra
kadınlar da evde olduğu için biz de evi tercih ettik.
<laughs> sonra maddiyat da şuydu buydu arkadaşlar dedik, şöyle bir fiyat e, ölçtük, biçtik.
Ukrayna, Rusya dedik.
He, Ukrayna Rusya dedi Ali. Piyasanın farkında mısın dedi. İşte durum çok kötüye gidiyor falan filan haberleri izleyince.
Kıymalı makarnaya döndük.
Caner dedi ki benim de benim de gidesim yok zaten dedi. Şöyle kamerayı bir ayarlayayım. Mutfağımız da böyle. Ben ocak siliyorum şu an. Oraya niye bakıyorum? Ben orayı temizledim günden önce.
Bakayım dedim şöyle.
Kaynana kaynana davlumbazın üstüne bakıyor arkadaşlar. Caner de dedi ki evde dedi fırın makarna var mı? Var oğlum dedim. Ben gitmek istemiyorum. Şöyle güzel kıymalı bir fırın makarna yap anne. Geçen günden pek bir şey anlamadım dedi. Sonra Ali Bey onu yap dedi. Ben de dedim ki bugün kadınlar günü ise ben tek başıma girmeyeyim mutfağa dedim.
Yanımda otur dedi.
Yanımda beraber yapalım dedim.
Otur demedi mi?
Otur deme, hayır beraber yapacağız. Ben dedim hani bir şeyler yaparken sen de e, kıymayı kavurursun dedim.
İzle dedi.
En azından içinin harcını yaparsın dedim arkadaşlar.
Hep ben yanlış duymuşum ya.
Hep yanlış duyuyorsun sen. E, geçen gün o dolmalar senin.
Yok ben yemeyeceğim.
Yemeyeceğim mi? Bak dün akşam yemedim diye sana ayırdık onu.
Yemeyeceğim sağ ol.
Arkadaşlar e, gün sonrası fırın tepsimi falan yıkamamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Öyle fırın içine koymuştum ortalıktan kalksın diye. Şimdi onları yıkadım. Ortada duruyordu yani tezgahta duruyordu. Yıkayacaktım. Salonda oturunca uzadı kaldı. E, onları yıkadım. Şimdi e, ocağı siliyorum işte. Ocağı temizliyorum. Yemek işine geçeceğiz bakalım. Ay çok konuştum bugün. Hep konuşmayla geçti. Şimdi birazdan da gidip pijamalarımı değiştireceğim arkadaşlar. <laughs> Bugünü tatil ilan ettim kendime. Gerçekten tatil ilan ettim. O yüzden şey yapmadım. Üstümü falan değiştirmedim valla. Evet. O zaman ne yapayım?
Ocağımı temizleyeyim. Hemen makarna suyunu ocağa koyalım. Bir taraftan makarnamız haşlansın.
Krema var burada. Krema kaçar mı?
Kremayı kullanmayız şimdi. Şu fırın makarnadan kullanacağım arkadaşlar. Bir taraftan makarnamız haşlansın. Bir taraftan kıymalı harcımız e, hazırlansın. Bir taraftan da beşamel sosunu pişirelim. Sonra fırına sonra fırına sürelim.
Afiyetle yiyelim.
Afiyetle yiyelim bakalım arkadaşlar. O zaman bize kolay gelsin. Bugün hep böyle sohbetli muhabbetli oldu videomuz. Evin içinde böyle geçti. Bir de e, şey masadaki sohbetimiz olduğu gibi paylaşıyorum arkadaşlar.
Bir de
Umarım yanlış anlaşılmalar olmaz. E, kim haklı olduğuna dair yorumlarınızı da bekliyoruz değil mi Ali Beyciğim?
yani mutlaka sen haklısındır Yeliz. Ben mi haklıyım?
Kadın, kadın, dayan, kadın dayanışması mı olur?
Yani ben, sen haklısındır gibi geldi bana şimdi.
Ha, ya, haklı olduğumu kabul ediyorsun.
Evet, yani, yani, yani ben şöyle çekileyim.
<laughs> Ha, haklı olduğumu kabul ediyor şimdi.
Sen haklısın.
Kıvırıyor. Neyse biz hemen daha fazla uzamasın. Yemeğimizi ortaya çıkaralım. Sonrasında bir çay mı içeriz, kahve mi içeriz kocacığım?
Yes, yatarız ya, uyuruz.
Ya çay kahve.
Ha, çay içeriz bari.
<laughs> Çay içeriz. Çaya karar verdik. Yatar uyuruz diyor. Çay içmeden uyunur mu? Hemen şurayı bir halledelim. Makarnamızı ortaya çıkaralım. Ali Beyciğim de teftiş yapıyor sürekli. Şurayı şimdi ben çekmeceye diyor makarna koymuştum diyor.
Ya şöyle bir yoklayayım diyorum şuraları.
Dedim çekmecede makarnanın ne işi var Ali dedim. Sonra buraya el atmaya başladı. Ben diyor iki tane mi kuskus almışım falan filan. Neyse laf uzuyor arkadaşlar. Hemen biz icraata geçelim. Çok fazla da uzamasın. Herkes görevinin başında arkadaşlar. Makarna suyumuz kaynadı. Ali Beyciğim kıymayı kavuruyor. Onun malzemeleri tamamlanacak tabii ki. Şöyle domates koyacağız, biber koyacağız, baharat, tuz, kocacığım domates sosu, salça, öyle şeyler.
Bunları tamamladık baharat mı?
Şimdi makarnamız haşlansın. İç malzemesini de hazırlarız. Bir taraftan da beşamel sosunu yaparız. Bu sefer farklı yapacağım arkadaşlar. Hep beraber yaparız. Ali Bey e, sosu pişirdi. Şimdi beşamel sosa geçti arkadaşlar. Kıymalı harcı pişirdi. Şöyle
Şöyle.
unumuzu kavurdu tereyağı ile. Niye bırakamadım?
Fırın yeri, fırın ısındı yeri hadi.
Ha, kapağı gelmiş. Fırını yeni yükselttim. yüz dereceyi açmıştın ya, yüz yetmiş beşe yeni yükselttim. Şöyle sütümüzü ekleyeceğiz ama başka çırpıcı alsana. Ha, sıçradı dışarı. Karıştır, karıştır, karıştır.
Kendi zayıfsın bu işte.
Nasıl yani?
Döktün.
Bak gene döktüm, bak gene döktüm.
Bak. Zayıfsın.
<laughs> Ay sen yapıyordun şimdiye kadar işlerimi.
Hadi. Tabii herhalde yani ben gelince buraya karıştırmaz gördüğün gibi.
Dur. Dur sen gelince heyecan oldu herhalde.
Şunu al. Bununla daha güzel çırparsın. Unu dağıtman lazım yani topaklanmaması için.
Un dağıldı ya zaten yağıyla.
Dağıldı ama. Şöyle şunu da ekledim. iki buçuk su bardağı süt ekledim arkadaşlar. Ocağı falan da böyle batırdım buraları. Sosumuz da böyle hani kıymalı harcımız da hazır. Makarnam da pişti. Şimdi hemen kıyma ile beraber bir harmanlayacağım arkadaşlar. Borcamı yıkadım. Şöyle kenara koydum arkadaşlar. İçinde tatlı vardı. Bu sefer aralarına değil her yerine böyle karışsın diye e, kıymalı harcı döküyorum. Bir güzel de karıştıracağım arkadaşlar. Caner'cim de böyle istedi. Şöyle karıştıracağım. Ondan sonra borcamı alacağım. Kıyma her yerine böyle karışsın. Yerken her yeriyle hani böyle hmm, karışmış olsun işte, anladınız siz beni kızlar. Beşamel sosumuz da hazır. Şöyle döküyoruz. Arkadaşlar her yerini kapatsın istiyorum ama kocacığım kapatmayacak mı?
Kapattı yeter.
Şöyle şimdi kaşarını atacağız üstüne.
Kaşıkla sıyır.
Sıyıracağım. Verir misin bana bir tane kaşık? Kaşarı serpiştirme işi de benim. Şöyle. Çok fazla koymayacağız. Öyle karar aldık. Olması gerektiği kadar.
Atom olmaz olmasın yani.
Değil mi? Çok fazla kalori olmasın. Haklısın. Şöyle. Tamam. Fırına girmeye hazır. Makarnamız fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen dilimliyorum. Tabii ki çok sıcak. Şöyle. Bu saatte yenecek şey değil ama <laughs> yiyeceğiz. Hemen salona taşıyacağım. Sıcak sıcak yiyelim bakalım, afiyetle inşallah. En güzel yemek evinde yaptığın, hazırladığın, ağız tadıyla yediğin yemek vallahi arkadaşlar. Bir de kesebilsem. Kaşarlar kaydı. Heh.
Tamam. Şimdi salona alalım. Orada servis yapayım ben. Salona getirdim arkadaşlar. Masamı da açtım. Şöyle ilk dilimi Bismillah diyelim, çıkaralım bakalım. Hangisini çıkaracağımı da bilemedim. Şunu alayım. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Bu sefer e, arasına değil her yerine harmanladım, gördünüz. Bu, bu bir tanesi. Hemen şunu da alalım. Bu saatte yenecek şey değil ama arkadaşlar yapacak da bir şey yok artık. Kadınlar Günü yemeğimiz. Değil mi kocacığım? Kadınlar Günü yemeğimiz.
Öyle demesek iyiydi ya.
Neden?
Makarna olmaz kadınlar günde.
Makarna olmaz mı?
Yani.
Neden olmasın? Her şey olur, her şey. Ağız tadıyla yediğin her şey olur. Hadi gelin. Şunu da alalım.
Devam edeyim mi?
Hadi. Hayır olmaz kocacığım. Otur masaya.
Alıp otursam. Alıp oturayım en iyisi.
Evet otur. Geliyorum Caner'cim. Arkadaşlar mısırlarımızı da patlattık. Çayımızı da koyduk. O zaman ne yapalım? Vedalaşalım mı? Cansucuğum diyor ki anne bugünü pijamayla bitirdin diyor. Vallahi öyle oldu dedim ben de arkadaşlar. Az sesini kısar mısınız televizyonun? Çayımızı da içelim, mısırımızı da yiyelim.
Kumanda orada bak.
Sabaha beş kilo almış olarak uyanalım arkadaşlar. <laughs>
Mısırla.
Makarnayı yedik, üstüne mısır yiyoruz. Saat kaç? Tok karnına uyuyacağız arkadaşlar.
Saat on.
on bire geldi saat. Neyse hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugünkü videomuz da böyle oldu. Tam bir aile videosu oldu bugünkü. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.